Herkese yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle birlikte yeni satın aldığım makyaj malzemelerini inceleyeceğiz ve toplamda 17 tane ürünüm var. Aralarında ilk defa kullanacağım çok fazla sayıda ürün var. O yüzden aslında bayağı bir heyecanlıyım ve nasıl çıkacaklarını çok merak ediyorum. Sanırım 2 ya da 3 tane de yeniden satın aldığım ürün var. Yani daha önce kullanmıştım ve memnun kalmıştım. Sizlere de minik minik önerilerde bulunacağım. Onları da stok olması için satın aldım. O zaman ürünleri incelemeye başlamadan önce eğer hala değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve hazırsanız incelemelere başlayalım. Bazı ürünleri Watsons'tan aldım, bazı ürünleri Trendyol'dan aldım, bazılarını Gratis'ten aldım, Flormar'dan aldıklarım falan var. Böyle hepsini bir yerden almadım, belli bir yerden almadım. Karışık bir alışveriş oldu. Ben öncelikle Trendyol'dan aldığım bir ürünle başlamak istiyorum. Bir kaş kalemi aldım ama bayağı farklı bir ürün. Ürünümüz Ocean markasının şöyle bir likit kaş kalemi. 3 tane sanırım böyle ucu var ve kalem şeklinde çiziyor. Yani tek tek uğraşmanız yerine üçlü bir başlığı olduğu için daha seri bir şekilde çizmeni sağlayacak diye düşünüyorum. Ürünümüz bu şekilde. Yanında da şöyle silikon bir makyaj süngeri gelmiş. Ben bu tarz süngerleri çok fazla sevmiyorum. Çünkü çok fazla fondöten veya kapatıcı izi yüzünüzde kalıyor. Normal süngerler daha iyi bence. O yüzden onunla ilgili de farklı bir öneride bulunacağım. Normal sünger almıştım. Ama bu ürün de bunun yanında hediye geldi. O yüzden göstermek istedim. Fiyatı bayağı uygun, 20 TL'nin altında. Umarım başarılı bir üründür. Şimdi açıp beraber deneyeceğiz. Kutusunu açıyorum. Şöyle bir ürün çıktı. Ambalaja sarılı. O yüzden şu poşetinden bir kurtulmak istiyorum. Çevirsem açılır mı acaba bakalım. Açılmadı. Bir kenarından kesmemiz lazım. Poşetinden kurtuldum. İçi bu şekilde. Kapağını açıyorum. Evet, sanırım 4 tane ucu var. Şöyle ön kamerada olduğum için çok net demiyor. Ama 4 tane ucu var ve birkaç tane de renk seçeneği vardı. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi elime aynamı alacağım. Benim şu yan taraflarda minik minik boşluklarım var. Şu üst tarafımda. Orayı doldurmayı deneyeceğim. Bakalım iyi duracak mı? Bence bayağı başarılı gibi. Ve hiç hani normal kalemle doldurmuşsunuz gibi olmuyor. Bayağı normal kaşmış gibi duruyor bu ucundan dolayı. Şimdi diğer kaşıma da yapacağım. Şöyle kaşlarımı birazcık indirdiğimde boşluk belli oluyor. Çok da kameraya girdim ama şimdi sizinle birlikte yapalım. Şu üstleri güzelce doldurdum ve gayet kaş gibi duruyor bence. Aynaya bakmadan bu kadar oluyor. Yani farkı gösteremedim <laughs> az önce ama böyle bir baktığınızda hani gayet kaş gibi duruyor. Böyle boyamışım için doldurmuşum gibi durmuyor. O yüzden ben gayet başarılı buldum. Bir de size daha çok hani daha yakından ve net bir şekilde nasıl durduğunu göstermek için elimde de bir deneyeceğim. Şöyle hani çizikler atacağım ki nasıl durduğunu görün.
Doldurma gibi olmuyor. Kesinlikle kaş kaş gibi duruyor. Onu söyleyebilirim. Bir arka kameradan da göstereyim. Ben gayet başarılı buldum. Bence fiyatını baya baya hak eden bir ürün ve benim rengime tam oldu. Kaş rengime gayet oldu. Bunun üzerinde rengi yazıyor mu hemen bir bakayım. Kutuda göremedim ama hangi numara olduğunu size açıklama kısmına yazarım. Oradan hani benimle aynı kaş rengine sahipseniz tarzına kıyaslayarak satın alabilirsiniz. Bunu geçiyorum. Şimdi gelelim ikinci ürüne. Şu hediye gelen süngerden bahsetmiştim. Bu yapıları çok fazla sevmiyorum. Hani bilmiyorum, her markanınki bana aynıymış gibi geliyor. Elimde de şunlar kalmış. Birazdan sileyim. O yüzden hani bu yapıdaki süngerleri çok sevmiyorum ama benim en favori süngerlerim kesinlikle H&M süngerleri. Bunu zaten birçok videomda söylüyorum. Tekrardan satın aldım. Bayağıdır farklı birkaç markanınkini deneyimliyordum. İşte Eclipse'inkini falan almıştım. Gratis'ten birkaç farklı markanınkini almıştım. Ama artık dedim ki bir H&M sünger alma <laughs> zamanı geldi. Böyle tatlı da bir çantası var. Böyle ikili bir şekilde indirimdeydi. Ben şöyle iki tanesini 25 liraya aldım. Size göstereyim daha yakından. Bir tanesi şu şekilde, ucu böyle keskin. Birazcık daha göz altlarınıza böyle net bir şekilde uygulama yapabilirsiniz. Uç kısmı bu şekilde normal. Bu da birazcık daha böyle aşina olduğumuz, bir tarafı daha ince, bir tarafı daha kalın gelen, yine normal her yerine uygulama yapabileceğiniz, yüzünüzün her yerine uygulama yapabileceğiniz bir sünger ve yumuşaklıkları inanılmaz güzel. Böyle elimden bırakmak istemiyorum. H&M süngerleri bence gelmiş geçmiş en başarılı süngerler, yapılmış en başarılı süngerler olabilir. Eclipse'inkini falan da yine sevmiştim ve severek kullanıyorum. Trendyol'dan falan da böyle birkaç uygun fiyatlı ürün denemiştim. Yine severek kullanıyorum. Evet ama bence bunların üzerine kullanabileceğim daha iyi bir ürün olduğunu düşünmüyorum. Size etiketini de göstereyim. Sanırım tekli fiyatları da şu anda 30 lira falan civarında ama şöyle bir indirim gördüm. İkisi normalde 40 liraymış ama 25'e düşmüş. Zaten en uygun fiyatta da aslında alabileceğim diğer ürünler de 10 liranın altında olmadığı için tanesi 12,5'a geldi. Aşırı iyi fiyat aldığımı düşünüyorum. Bence eğer bir sünger kullanacaksanız, makyajınızda kullanmıyorsanız daha önce veya makyaja yeni başlıyorsanız H&M süngerleriyle başlayın, asla pişman olmazsınız. Geçtiğimiz birkaç ayda kendinden çok fazla söz ettiren ve her yerde karşıma çıkan bu Beaulis'in dudak yağından aldım. Bright It olarak geçiyor. Birkaç farklı rengi vardı. Yanılmıyorsam 3 renkti. Ben bu böyle hafif pembemsi olan tercih ettim. Hem dudağı beslerken minikten de bir renk vermesini istiyorum. Yakından şu şekilde. İçerisinde shea yağı ve vitamin E bulunuyor. 5 farklı yağdan oluştuğu yazılmış ama diğerleri sanırım arkasında yazıyor ve bayağı minik yazıları var. İçerisinde birkaç farklı yağ bulunuyor. Şimdi ben nasıl durduğunu merak ediyorum. Çok minikten böyle bir parlatıcı sürmüştüm. Onu silelim ve bunun etkisine bakalım.
Dudağımdaki ürünü sildim. Şimdi bunu deneyeceğiz. Açıyorum. İlk defa açıyorum bu arada. Şu şekilde minik böyle rolon gibi diyebiliriz. Sürdükçe dönecek. Sürüyorum. İnanılmaz yoğun bir kokusu var bu arada. Ve güzel bir parlaklık veriyor gibi. Sürdüğümde bu şekilde duruyor. Kokusu çok güzel. Böyle çilekli gibi de bir kokusu var ve ben kokusunu çok beğendim. Böyle hemen yesi geliyor insanın. Rengi de bu şekilde duruyor. Yine minikten bir renk verdiğini düşünüyorum. Kalıcı olur mu bilemem. Çünkü kalıcı bir etkisi oldu yazmıyor. Çünkü bir dudak yağı ve dudağınız tarafından illaki emilecek ve bir dudağınıza besleme sağlayacak. Ama bence verdiği doğal bu parlaklık çok hoş ve fiyatı da yine beaulis ürünlerinin diğerleri gibi gayet uygun. Buna da gratisten bakabilirsiniz. Diğer renklerine de belki bakmak istersiniz. Ama böyle minikten bir renk vermesi için bu pembemsi ton gayet başarılı. Yine gratisten farklı bir ürün aldım. Lykd markası son zamanlarda çıkan bir marka. Ben herhangi bir ürünü denememiştim. Hem böyle bir markaya az çok fikrim olsun diye hem de pudram çok azaldığı için böyle bir ürün aldım. Bence yine bu marka, yani lykd markası da beaulis gibi bir marka. Böyle hem uygun fiyatlı hem de böyle her çeşitten ürünü var. Ben 161 numarasını aldım bu pudranın, en açık rengiymiş. Yeni bir ürün olduğu için benim için en açık rengi hangisi diye sorarak satın aldım. 161'in en açık ton olduğunu söylediler. Şu bantı açıyorum. Burada arkasını da şöyle göstereyim. <clears throat> Şimdi ürünü açıyorum. Açamadım, birazcık sertmiş şu kısmı. Ve bana ters <laughs> geldi. Evet, bayağı tırnağınızı sokarak açmanız gerekiyor. Şu şekilde. Şöyle bir bakacağım elimde. Renk olarak bir şey böyle görecek miyim tarzında. Bazı pudralar çünkü yoğun renk veriyor. Bazıları birazcık daha makyaj sabitlemek için iyi oluyor. Biraz yaklaşacağım ve şurada deneyeceğim. Hafif parlaklıklar var görüyorsunuz ki. Çünkü çok yoğun bir pudra uygulamamıştım yüzüme. Parmağımla yapıyorum. Normalde fırçayla uygulayacağım ama ne kadar etki ettiğini görelim. Yani daha düzgün sürdüğümü düşünürseniz parlaklığı gayet aldı ve rengi de bence bana gayet uygun. Hani şöyle uzaktan baktığımda da bu tarafım mat, bu tarafım parlak. Bayağı bir belli oluyor diye düşünüyorum. Renk olarak bana uygun olduğu için gayet mutlu oldum. Çünkü biliyorsunuz ki hala testerlar yok ve deneyerek alamıyoruz. Fiyatı da yine uygun. Ben indirimden sanıyorum ki 30 TL'ye aldım. Yanılmıyorsam. Çünkü birkaç ürün aldığım için hepsini çok net hatırlamıyorum. Fişi de kaybettim. Deneyenleriniz varsa yorumlara görüşlerinizi yazabilirsiniz. Almak isteyen olursa da bu yorumlardan faydalansın. Ama ben şu anda ilk izlenim olarak sevdim. İki tane maskara aldım. Bir tanesi The Colossal Go Extreme Maskara. Siyah, normal klasik bir maskara. Diğeri de Flormar'ın bu Color Your Life maskarası. Kahverenkli olan. Şu kahverenkli olanla devam ediyorum. Ben bundan daha önce kullandım ve çok memnunum. Bunu stok olarak aldığım için paketini açmak istemiyorum. Çünkü açtıktan sonra belli bir sürede tüketmeniz gerekiyor. 6 ay veya 12 ay olması lazım. Evet, 6 ay içerisinde tüketmeniz gerekiyor. O yüzden şu an elimde olan üründen size içini göstereceğim. Şöyle göstereyim. Şimdi bendeki bu açık olan baya baya bitmek üzere artık. Şöyle. Rengi çok başarılı, kalıcılığı çok başarılı. Kahverengi eyeliner ile birlikte kullanırsanız aşırı doğal bir görünümü oluyor ve bence uzatması çok başarılı. Yani çok iyi bir volüm veriyor ve uzatıyor. Yani kısacası uzatmasında, kirpikleri ayırmasında, volüm vermesinde böyle ayrı ayrı her şeyini sevdiğim bir maskara. O yüzden stokladım. Bunu Trendyol'dan aldım. Çünkü mağazalara göre birazcık daha uygun fiyatlıydı. Yine aşağıya bırakırım. İncelemek isterseniz girip bakabilirsiniz. Özellikle bence sarışınsanız hani siyah maskaradan ziyade kahverengi birazcık daha soft duracaktır. Denedikten sonra ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bence bir tane de kahverengi eyeliner edinin. İkisi bir arada inanılmaz güzel ve doğal duruyor. Diğer aldığım maskara bu Maybelline'in maskarası da sanırım daha önce kullandığım bir ürün. Ama emin değilim çünkü böyle sarı ambalajlı birkaç farklı çeşit var. Bu tarz ürün evet kullandım ama ismi aynı mıydı? Emin olun bilmiyorum, o yüzden açıp bakacağız. Koruma bandını açıyorum. Ürünü de açıyorum. Şöyle çıktı. Fırçası bu şekilde. Silikon fırçadan oluşuyor. Şu anda maskaram olduğu için bunu deneyemeyeceğim. Diğerleri gibi maalesef. Ama yine şöyle bir içine bakmış olduk. Maybelline maskaraları hakkında konuşmama çok gerek olmadığını düşünüyorum. Çünkü bence bayağı hani Maybelline deyince aklıma ilk maskara geliyor. Hem çok fazla çeşidi var hem yeni yeni çeşitler çıkarıyor. Hepsi de ayrı ayrı viral oluyor. Ben daha başarısız bir ürünle karşılaşmadım. O yüzden üzerinde çok fazla dediğim gibi durmayacağım. Bunu da bu şekilde geçiyorum. Şimdi aslında benim satın aldıklarım bu kadardı. Bir de onun yanında göstereceğim farklı ürünler var. Şu görmüş olduğunuz setten şu an elimde iki tane var. İki tane de ojem var. Şöyle yani bayağı bir flormar ürünüm var diyebilirim. Bunlar neden var, neden satın aldığımı söylemedim. Hepsinin detayına geçiyorum. Şimdi şöyle bir şey varmış. Mağaza açılışında Flormar'ın direkt kendi mağazasının yeni bir yani mağaza açılışında bir ürün aldığınızda böyle bir hediye seti sınırlı sayıda hediye ediliyormuş. Ben bunları alalı biraz süre oldu ama ihtiyacım olmadığı için açıp kullanmadım. Aslında direkt ben bunlarla ilgili bir video yapacaktım ama dedim ki birkaç ürün daha alayım. Böyle tüm makyaj malzemelerini gösterirken bunları da göstereyim. Şimdi ben bu seti almak için birer tane oje aldım. Yani şöyle ayrı ayrı bir ojeye bir set hediye, bir ojeye diğer set hediye tarzında. Bu hediye setini de ben de birine hediye ederim diye Böyle iki set aldım. Ojeler şu ikisi. Renklerini size göstereyim. Bir tanesi, bu arada bunlar Breathing Color serisi. Tırnağınıza sürdüğünüzde nefes aldıran bir seriymiş. Yani bu tırnağınıza normalde oje sürdüğünüzde işte uzun süre kaldığında tırnakta sararma yapabiliyor bazılarınızda falan filan. Bunları engelliyormuş. Nefes aldıran bir dokusu, yapısı varmış. O şekilde söyledi çalışan, o şekilde anlattı. Bu 008 Natural Pink rengi. Bu da 003 rengi. Beyaz gibi duruyor uzaktan ama minik bir lilalık var. Böyle minik bir morluk var. O yüzden ben bu rengi çok sevdim. Böyle iki tane oje aldım. Şimdi gelelim setteki ürünlere. Bir tane allık, bir tane far, bir adet ruj, bir tane de eyeliner var. Sanırım setin toplam değeri bu arada 250 TL'ye yakın. Şimdi gelelim içindekileri tek tek incelemeye. Dediğim gibi bir adet allık, bir adet far, bir adet eyeliner ve bir adet de ruj. Bu allıktan bende var. O yüzden şu anda bunu açıp kullanmak istemiyorum. Ama bence Flormar'ın allıkları çok başarılı. Bende birkaç tane daha farklı seri ve farklı renk var. Hatta şöyle gösterebilirim. Bu daha eski bir ürün. Ama mesela ben bu rengi çok severek kullanıyorum. Bu birazcık daha buna göre daha pembe. Bu birazcık daha böyle yavru ağzına kaçıyor. Ve simli. Bu birazcık daha koyu pembe. Ama genel anlamda gerçekten Flormar allıklarını başarılı buluyorum. Setten çıkan ikinci ürün bu kalem şeklindeki ruj. Yine Flormar Color Up serisiymiş. 01 Nude Pink rengi. Açıp içine bakacağım. Hiç bakmadım. Evet, bu şekildeymiş. Şöyle göstereyim. Alttan sanırım çevirdiğinizde, evet çevirdiğinizde yukarıya doğru ürün çıkıyor. Şimdi bunu deneyelim. Yine dudağımdaki bu dudak yağını sileceğim ve bunun rengine bakacağız. Birazcık yakına geldim. Şu anda dudağımda herhangi bir şey yok ve sürüyoruz. Rengi bence bayağı güzel. Rengi bu şekilde duruyor. Bence çok yazlık bir renk ve hani herkesin aradığı nude rengi olabilir. Hem kalem formda olduğu için kullanması kolay. Açıp kapatabilirsiniz rahatça. Hem de ucu hani normal rujlara göre birazcık daha sivri olduğu için ekstradan bir dudak kalemi kullanmanıza da gerek yok. Hem çerçeveleyip hem de içini doldurabilirsiniz. Belki ürünün diğer renklerine de bakmayı düşünürüm. Çünkü kullanımı çok kolay geldi ve böyle nemlendirecek de bir yapısı var gibi duruyor. Yumuş yumuş diyebilirim. Şöyle bir tane lacivert farımız var. Bunun da bende sanırım 3 farklı rengi var. Bu setten çıkan, yani yeni olan. Bendekiler şu turuncusu, Pembesi kırıldı ve beyazı. Yani bu ürünleri aslında bayağı bir seviyorum. Sevdiğim bir seri olduğu için yeni bir renginin de bunların arasına eklenecek olması beni ayrı bir mutlu etti. Sürmesi ve dağıtması çok kolay. Kalıcılığı bence gayet başarılı. Direktmen göz kapağınıza uygulamak yerine bir kapatıcı ve pudra üzerine uygularsanız veya bir far bazı kullanırsanız inanılmaz kalıcı oluyor. Ve pigmentasyonları da bayağı iyi. O yüzden çok severek kullanacağım. Böyle bu seriyi de 4 demiş olduk. Ve setten çıkan son üründe bir eyeliner. Yine bu da Flormar Lovely Matte Waterproof Dipliner. Eyeliner demek çok doğru olmadı. Çünkü dipliner ile farklı biliyorsunuz ki. Suya dayanıklı olması beni mutlu etti. Çünkü mesela kışları havalar çok soğuk olduğunda böyle bazen şey oluyor, ıslanıyor kirpikleriniz ve akabiliyor maskaralar falan. Eyeliner da aynı şekilde. Yazında havuzda, denizde falan makyaj yapmayı tercih ederseniz kalıcı olması daha başarılı olacaktır. Bunu açıyorum. Ucu bayağı sivri duruyor bu arada. Ucunu bayağı beğendim. Şöyle. Hani bazı dip liner'lar öyle oluyor ki ucu asla sivri değil ve onunla hani ne kadar iyi bir eyeliner çekebilirsiniz ki. Şu an mesela benimki Beaulis'in eyeliner'ı. Her zaman kullandığım yeşil olan eyeliner. Ve çok ince bir eyeliner çekebiliyorum istediğimde. Şu anda mesela aşırı ince değil. Ama uç kısımlarına daha detay girebiliyorum. O yüzden bunu da severek kullanacağımı düşünüyorum ve dediğim gibi suya dayanıklı olması da beni ayrı bir mutlu etti. Bunu da kapatalım. Elimden hepsinden iki tane var. Dediğim gibi bunu böyle bir anneme olabilir, bir arkadaşım olabilir. Hediye etmeyi düşünüyorum. O yüzden tekrardan bunları açıp ellemek istemiyorum. Flormar setinden çıkan ürünler de bu şekildeydi. Ben de yeni öğrendiğim için hani belki bilmek istersiniz diye düşündüm. Yakında açılacak bir Flormar mağazası varsa açılış gününde bence mutlaka bir ziyaret edin. Bu tarz avantajlardan da yararlanın. Benim size bugün göstereceğim ürünler bu kadardı. Umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Ürünler ve video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan beğeni tuşuna basmayı ve eğer hala değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşene kadar hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sorunuz olursa ve onun dışındaki yorumlarınızı da aşağıdan yorumlar kısmından bekliyorum. Hepinizi öpüyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.